Bugün bir itiraf köşemizde yine birlikteyiz. Yanımızda İclal var. Hoş geldin İclal.
Hoş buldum, merhaba.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Daha genceciksin. Kaç yaşındasın İclal?
yirmi yaşındayım Esra Hanım.
yirmi yaşındasın. Bize bir itirafta bulunmak için geldin.
Evet.
Nasıl karar verdin itirafta bulunmaya?
Benim kaynanamla yaşadığım bir takım sorunlar oldu.
Sen evlisin, yirmi yaşındasın ve evlisin.
Evet.
Ne zaman evlendin?
Ne zaman evlendim? Daha yeni, bir buçuk yıl olacak.
Bir buçuk yıl oldu. Kaynana terörü mü var?
Evet, evde kaynanamla beraber yaşıyorum.
Hı hı.
Aslında eşimi çok seviyorum. Bu yüzden kabul ettim.
Severek evlendiniz.
Kesinlikle.
Nasıl tanıştınız eşinle?
Ben daha on beş yaşındaydım. Liseye gidiyorum. Lisenin etrafından böyle arabayla geçiyor. Ben tabii mest oluyorum böyle. Aklım da havadaydı biraz benim.
O senden kaç yaş büyük?
beş yaş büyük.
Beş yaş büyük.
Yusuf'u arabayla görüyorum artık, tanıyorum onu. Ama ilgisini çekemiyorum.
Hı hı.
Bir gün artık dayanamadım. Çok merak ediyorum Yusuf'u. Attım kendimi arabanın önüne. Ne olacaksa olsun dedim.
Arabanın önüne attın. <laughs> Ay korkmadın mı ya sana daha sert çarpsa bir şey olsa?
Çarpmaz kıyamaz.
<laughs> Ama o zaman daha tanımı yok. Kıyar mı kıyar.
<laughs> Tanıştık işte.
Görmez, dikkat edemez. Attın kendini, o cesaret, gençlik cesareti.
Attım. Aynen. Tanıştık. Üç yıl falan flört ettik.
Nasıl? Ben şimdi merak ettim. Attın kendini önüne. İndi arabadan, ne dedi sana?
İyi misin dedi, bir yerine bir şey oldu mu dedi. Beni böyle biraz çocuk gibi gördü. Üzdü biraz beni.
Hı hı.
Ama şey yapmadım. Hemen tanışmaya çalıştım. Yusuf merhaba falan dedi böyle. Bana o an zaten bir mest oldum ben.
Hı hı.
Hemen böyle bir içim ısındı ona.
Peki sen demedin mi beni bir hastaneye götür, belki bir şey olmuştur, çarptı sana.
Ben anın Yusuf'la tanışmanın heyecanıyla hiç onu düşünmedim.
Bir anda sen düzeldin.
Aynen. Öyle oldu. Sonra Yusuf'la biz bir şekilde flört etmeye başladık. Artık okulun etrafında daha da dolaşıyor Yusuf.
Hı hı.
Benim daha da hoşuma gidiyor böyle. Yusuf'un maddi durumu çok iyiydi.
Hı hı.
Ben de okulu zaten zar zor bitiriyorum böyle. Derslerim falan pek iyi değil. Ailem de yoktu.
Çok okuma hevesin yoktu senin.
Ailem de bunu biliyordu. Yusuf'un da ailesini tanıyorlar. Varlıklı bir aile.
Hı hı.
Bizim ilçemiz küçük bir ilçe. Orada Yusuf, Yusuf'un ailesinin sözü geçiyor.
Hı hı.
Babam da o yüzden çok karşı çıkmadı. on sekiz oldum. Yusuf'la hemen evlenmemize izin verdiler.
Hı hı.
Kaynanamla o zamanlar tanıştık biz. Kaynanamın adı Zeliha.
Hı hı.
Zeliha ile tanı- Zeliha anneciğim dedim diye bana yalaka dedi. O yüzden Zeliha diyeceğim.
Ne zaman anneciğim dedin sen kayınvalidene?
Evlendikten sonra
Öyle deyince ne dedi sana?
yalaka dedi.
Ha, böyle deme bana dedi.
Evet, komşulara çok yalaka bana karşı demiş.
Sen onu duyunca ne yaptın?
Aslında bir şeyler yaptım ama daha o zamanlar çok şey değildim tabii. Yeni gelinim, yeni evliyim.
Hı hı.
Anneciğim diyorum, saygı duyuyorum. Daha...
Sevdin mi ilk başta kayınvalideni?
Evet tabii ki Yusuf'u çok seviyorum. Annem gözüyle baktım ona.
Ya annesini de sevdin aynı onun gibi.
Kesinlikle.
Sonra ne oldu?
Sonra biz evlendik. Yaşamak istedi. Aslında kendi evi vardı ama oğlumdan ayrılamam dedi.
Hı hı. Tek çocuk mu Yusuf?
Hayır, Yusuf'un ablaları var ama Yusuf tek erkek çocuğu.
Tek erkek çocuğu.
Evet, ayrılamam oğlumdan dedi.
Aslında ilk başta benim çok aklıma yatmadı.
Hı hı. Yani kayınvalideyle yaşamak zor bir şey.
Ben evet bunu istemedim.
Hı hı.
Ama Yusuf'u çok seviyorum. Yusuf üzülmesin, araları da bozulmasın diye kabul ettim.
Hı hı.
Annesi geldi, bize yerleşti. En sevdiği şeyleri yapmaya çalıştım böyle. Komşuları geldi, onları ağırladım. Hep böyle misafirperver oldum. Anneciğim dedim. Sonra bir gün öğrendim. Gittiği günlerde her şeyde bütün her şeyi anlatıyormuş. Çok yalaka bu kız. Sürekli komşulara anlatıyormuş.
Komşulara mı anlatıyor bunu?
Sürekli benim peşimde dolaşıyor. Bana kendini sevdirecek, oğlumu elimden alacak diyormuş.
Öyle diyormuş. Komşular bunu sana mı söyledi? Ne zaman söylediler?
Ben bunu duydum.
Hı hı.
Diğer komşulardan duydum ben bunu. Çok üzüldüm.
Hı hı.
Yani ben annem olarak görüp çok emek vermiştim. Böyle olunca biraz içten içe kırıldım tabii.
Hı hı. Peki etraftaki insanlar niye sana bunu anlattı? Ne diye söylüyorlar?
Ee, beni saf olarak bulmuşlar.
Hı hı.
İclal sen çok safsın ama kaynanan sana böyle böyle diyor dediler.
Diyor diye söylediler sana.
Aynen. Anneme kalkıp kahvaltı hazırlıyordum. Şey demiş, bu da öğlene kadar uyuyor demiş. Ama aslında yalan, ben ona kahvaltı bile hazırlıyordum yani.
Hı hı.
Televizyon izlesin diyor. Olduğu odaya git, git girmiyordum. Bana gidip şey diyormuş arkamdan, benimle oturmuyor, konuşmuyor diyormuş.
Hı hı. Hı hı.
Ben bunları duydum. Biraz böyle moralim de bozuldu. Yusuf'a konuyu açtım. Yusuf dedi ki annem öyle bir şey yapmaz.
Hı hı.
Yusuf annesini savunuyor.
Sen nasıl söyledin ona, Yusuf'a?
Gittim, aşkım annem beni galiba pek sevmiyor dedim.
Hı hı.
Komşulardan böyle şeyler duyuyorum ben dedim. O da geldi dedi ki annem asla böyle bir şey yapmaz, seni çok seviyor dedi.
Hı hı. İnanma komşuların dediklerine dedi.
Aynen, sizi kıskanıyorlar, o seni kızı gibi görüyor dedi. Ama aslında öyle görmediğini ben biliyordum. Çünkü eve kızları geliyor. Onlara davranışıyla bana davranışı farklı.
Kızlarına nasıl davranıyordu?
Kızlarına çok iyi davranıyor. Beni böyle biraz okumamış, cahil görüyor.
Sen öyle olduğunu düşünüyor musun?
Hayır, ben aslında okumak istiyordum. Ben sadece aşık olmuştum.
Hı hı.
Yusuf'tan dolayı ben eğitimime devam etmedim aslında.
Hı hı. Eğitimine devam etmediğin için de bu konuda seni suçluyor veya negatif bir şekilde görüyordu.
Evet, kızlarına sürekli kötülüyordu. Onlar geldiği zaman bana böyle hizmetçi gibi davranıyordu.
Hı hı.
Ben bunu Yusuf'a anlatınca Yusuf dedi ki aşkım sen yeni gelinsin diye öyle yapıyordur dedi.
Hı hı.
Beni pek umursamadı. Ama annesi de durmadan diyor ki oğlum, oğlumu elimden alacaksın deyip deyip böyle bana kötü telkinlerde bulunuyor. E, kıskançlık olduğunu hissettim ben.
Hı hı.
Oğlunu kıskanıyor belli ki. Artık e, kadının e, benim için son noktası şey olmuştu. Bir gün e, eve gel, e, şöyle anlatayım. Bir gün ben e, duruyorken geldi bana dedi ki markete git.
Dedi evdeyken sana markete.
Evdeyken böyle dedi.
Hı hı. İster mi böyle genelde markete gitmeni?
Hiç çok şaşırdım.
Hı hı.
Nasıl olur falan. Bir de böyle hiç ilgisiz şeyler istiyor. Evde yağ var, un var. Hani ne istediğini soruyorum. Gidiyor bana pirinç getir diyor.
Hı hı.
E, anne var diyorum. Yok bunu istemiyorum diyor.
Yumurta falan al diyor.
Olan şeylerden istedi yani.
Olan şeyleri istedi. Hiç böyle zor bir şey de istemedi.
Hı hı.
Dedim tamam artık gönlü olsun diye oğluyla aram bozulmasın. Benim tek derdim Yusuf çünkü.
Hı hı.
Tamam dedim, gittim. Geldiğimde eve, evde bir koku var.
Bir koku.
Bir koku var.
Hı hı.
Evin içinde, lavabonun içinde böcek var.
Böcek.
Böcek var. Benim yatağımın üstünde, evin diğer köşelerinde bir sürü toprak serpilmiş.
Topraklar serpilmiş.
Anne ne oldu buraya diyorum, bilmiyorum diyor. Anne biri mi girdi eve diyorum, görmedim ben uyuyordum diyor.
Hı hı.
Yusuf da nefret eder böyle toz, toprakmış, böcekmiş.
Titiz biri Yusuf.
Çok tuz, çok e, korkar ve tiksinir Yusuf. O yüzden gelmesine de bir saat var.
Hı hı. Hı hı.
Ay ne yapacağımı bilemedim.
Peki annesi, anne nasıl görmemiş böyle bir şeyi?
Bilmediğini söylüyor ama bence o yaptı.
Ne yaptı?
Bana her zaman diyor ki yok şuraya gideceğim, buraya gideceğim, alışverişe gideceğim. Durumları da gayet iyi biliyorum.
Hı hı.
Muhtemelen dışarıdan topladı geldi böcekleri, hamam böceklerini.
Hamam böcekleri
Hamam böceği hem de bir sürü yatağımda, dolabımda, yatağım,
yatakta bile var ki yatak yatağa çıkmaz genelde hamam böcekleri.
dolabımda bile vardı. Hemen korktum. Yusuf çünkü huzursuz olmasın. Gelmesine bir saat vardı. Tam süpürgeyi çalıştırdım. Annem kızdı.
Ne diye?
Sesi rahatsız ediyormuş, başı ağrıyormuş. Sakın çalıştırma dedi, kendin temizle dedi.
Hı hı.
Anne böcekler ayrışmıyor, ilaç sıkayım diyorum. Benim hastalığım var falan dedi.
İlaç da sıktırmadı sana.
İlaç da sıktırmadı. O gün Yusuf geldi, evin halini gördü. İlaçlamaya verelim dedi.
Hı hı.
Artık ben dedim annen şey yapabilir mi? Beni suçladı. Anneme niye iftira atıyorsun? Sen yaptın dedi. Olay benim üstüme kaldı.
Peki sen ne demiştin Yusuf'a? Aslında işte ben markete gittiğimde annen koydu falan dedin.
Evet. Markete gittim, geldiğimde böyleydi dedim. O dedi ki iftira atma anneme dedi.
Hı hı.
Benim için artık e, tak etti canıma. Ben Kemal Sunal'ın bir filmini izlemiştim çocukken. Tebeşir tozu içiriyordu, ateş çıkıyordu.
Evet.
Ertesi gün gittim, bunu yaptım.
Ne yaptın?
Tebeşir tozlarını aldım, tebeşirleri aldım, bir güzel kırdım. Annesinin çayını attım dedim.
Kadının ateşi çıktı. Ne oldu sonra?
Hastanelik oldu. Bir de yaşlı diye nedenini bulamadılar.
Hı hı. Hı hı.
Yusuf gece beni arıyor. Annem şöyle böyle tahlil yapıyorlar, bir şey bulunmuyor diyor. Hiç açmadım bile sonradan. Yattım uyudum bir güzel Esra Hanım.
Korkmadın mı bir şey olursa diye?
O saatten sonra olursa olsun dedim artık.
Hı hı.
Kadın bizi böcekledi, yapacak bir şeyim kalmamıştı.
Peki sonra ne oldu?
Sonra ara ara ben yine bu numarayı yaptım. Bunu böyle biraz sinirlendikçe yapıyordum.
Hı hı.
Ama artık daha farklı davranıyordum. Evdeki eşyalarına böyle hiç iyi davranmamaya başladım.
Hı hı.
Ondan borç istedim. Ben maddi durumların iyi olduğunu biliyorum ama bana harcamak istemiyorlar.
Hı hı.
Bunun da farkındayım. O yüzden annesine gidiyordum. Diyordum ki bu alınacak, para yok bende. Durmadan annesine böyle yapmaya başladım. Annesi de artık benden bıktı mı, canına takma etti. Gelin beni dolandırıyor gibi bir şey demiş Yusuf'a.
Hı hı.
Sen niye para vermiyorsun falan. Yusuf bunu öğrendi.
Hı hı.
Çok kızdı bana. Neden böyle bir şey yaptın?
Sen neden para istiyordun ondan?
Ya ona zarar verebileceğimi düşünüyordum işte.
Hı hı.
Sıkıntıya girsin belki gider, bu evin derdi şeyi bitmiyor diye düşünür.
Hı hı.
<clears throat> Sonra Yusuf bunları duydukça daha da sinirlendi.
Hı hı.
Yusuf'la bizim ilişkimiz sarpa sardı.
Hı hı.
<clears throat> Çok pardon Esra Hanım.
Hı hı.
Yusuf daha sonra bu olaylardan sonra annesinin biraz gerçek yüzünü görmeye başladı.
Nasıl gördü?
Nasıl gördü? Bana davranışları çok değişmişti.
Hı hı.
Durmadan çocuk istemiyordu. Yusuf çocuk konusu açtığı zaman ben o kızın çocuğuna bakmam diyordu.
Hı hı.
Ben varken bu evde nasıl çocuk olacak? Şöyle rahat edemem, böyle rahat edemem diyordu. Yusuf da bunlardan rahatsızlık duydu.
Hı hı.
Annesi evden gitsin diye biz birazcık uğraşmaya başladık. Ama annesi Yusuf'a daha da bağlı şu an.
Siz birlikte mi uğraşmaya başladınız Yusuf'la? Ne yapıyorsunuz mesela?
Evet. Yusuf çünkü çocuk istiyor.
Hı hı.
Diyor ki anne, anneciğim şöyle yapalım, böyle yapalım. Gelecek planlarından biz tatile gideceğiz diye bahsediyor. Kaynanam hiç gitme derdinde değil ya da taşınacağız diyor. Hiç taşınmada gözü yok.
Hı hı.
Hiç o da ben gelirim.
Yani o da sizle geleceğini düşünüyor ya da nereye giderseniz.
Evet, geleceğini düşünüyordu.
E peki ne yapmak istiyorsunuz şimdi?
Kaynana, kaynanamdan çok şikayetçiyim.
Hı hı.
Bir şekilde artık yollarımızı ayırmamız gerektiğini düşünüyorum. Ama eşimden asla boşanmak istemiyorum.
Hı hı. Peki Yusuf bir şeyler yapmıyor mu bunun için?
Kaynana... Annesine birkaç kere dedi. Annesi ağlıyor. Ben yalnız bir kadınım. Nereye giderim? Nasıl kendime bakarım diyor.
Hı hı.
Biraz kızlarına gitsin diyorum ben. Onlar kendi düzeni var diyor ama bize gelince hiç düzen sorulmuyor.
Peki hiç yani bunu kabul edecek gibi davranmıyor.
Hiç kabul edecek gibi davranmıyor.
Peki e, sen bundan sonra kayınvalidenle konuşup ya da başka şekilde ayrı bir eve çıkma konusunda Yusuf'u ikna edebilir misin?
Yusuf'u ikna edebileceğimi düşünmüyorum.
Hı hı.
Muhtemelen Yusuf'la ayrılacağız bu gidişle.
Böyle.
Kocamı çok seviyorum ama annesi yüzünden ayrılık noktasına geleceğiz.
Peki İclal, benden ne istiyorsun?
Kaynanamın yaptıklarını diğer kaynanalar yapmasın. Gelinlerine.
Sen aslında böyle söyleyerek bunu e, diğer gelinlere, diğer kayınvalidelere duyurmak istedin.
Evet, kesinlikle. Yani o başka bir kız değil. O sizin kızınız aynı zamanda.
Hı hı.
Ona kötü davranarak,
O zaman sen bir şey mesaj vermek istiyorsan bence kameraya bakarak söyle.
siz onlara kötü davranarak oğlunuzu üzüyorsunuz. O kıza bir şey yapmıyorsunuz.
Bunu söylemek istedin.
Evet.
Evet, ben de seninle aynı fikirdeyim. Bence mesaj gelip bunu anlatman ve mesaj vermen de çok hoş. Ben de şunu söylemek isterim. Aslında çocuklar bize emanet. Bizim de yapmamız gereken şey onların mutlu olması. Çocuklarımızı bize bakması ya da bize hayat boyu bizim sorumluluğumuzu alması için doğurmuyoruz. Onların mutlu olması bizim en büyük mutluluğumuz olmalı. O yüzden de gelinlerimize birlikte yaşamayı tamamen, eğer çok zor ekonomik şartlarınız yoksa tamamen yanlış buluyorum. Onların ayrı yuvaları olmalı ve güzel davranmalıyız diye düşünüyorum. Verdiğim mesajlar için de teşekkür ederim İclal. Tekrar bir itiraf köşesinde görüşmek üzere.